Merhabalar. Projeye en sonunda kaldığım yerden devam ediyorum. Ee, en son ne yapmıştık? Şuradaki işte taşları, ağaç kırmayı vesaire vesaire yapmıştık. Şimdi gece gündüz döngüsünün e, curve sistemine taşımaya çalışıyorum. Burası güneş ışığının özelliğini belirtmek için ayarlandı. Burası güneşin dönüş rotasyonunu belirtmek için ayarlandı. Burası karma karışık. <clears throat> Şimdi bir adet sorun yaşıyordum. O sorunu çözdüm. O sorunun ne olduğunu anlatayım hemen özetle. Şimdi bu arkadaşı kullanarak yapıyorduk. Ee, bu kısmı ben şeyden aldım. Good Sky'dan aldım. Gece gündüz döngüsünü verdiği için. Lakin ben tam kontrol istiyorum. Çünkü e, en net, en doğru değerleri getirmem gerekiyor. Sebebi ise güneşin ışık değerini de kontrol edeceğim. Işık değerini de kontrol etmem gerektiğinden ötürü e, bu şekilde curve'e taşımak zorunda kaldım. Bunlar benim bir işime yaramıyor artık. Bu e, neden işe yaramadığını anlatayım. Bu oyun başladığı andan itibaren saymaya başlıyormuş. Oyunu pauselasam bile durmuyormuş. Yani oyunu açtın ya sen mesela bir, iki, üç, dört başlıyor saniye saymaya. Ve ben bunun içerisinden <clears throat> e, saati saatine gün değerini getiremiyorum. Getiremediğim için de bu arkadaş benim için hiçbir anlam ifade etmemekte. Şimdi hiçbir anlam ifade etmeyen bu arkadaşı buradan böyle yok edeceğiz. bir. O birinci kısım. iki. Var mı başka bir şey burada yapılacak? Yok aslında. Şu intensity değerine ihtiyacım var mı benim? Onu zaten vermişim. Light shaft'ı açıp kapatmayı yapmışım. Sonra güneş ışığındaki şu volumetric scattering'e bir bakalım. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğiz. Bunu daha aşağıya atalım. Volumetric scattering'i düşürünce böyle oluyor. Okey. Light shaft'ı kapattığım zaman şu anda bir etkisi yok. Bunun var. Yani tamamen volumetric scattering'in halt yemesi miymiş bu? Aynen de öyleymiş. Mevzuya bak. Tamam. Bunu değiştireceğiz bir de. Birmiş bu mesela. Ee, hemen bir kopyala yapıştır yapalım bunu. Ya da yok, yapmayalım. Dur. Şurada değiştirelim.
Volumetric. Aha da burada. Şöyle çek bunu. Şu şekilde kopyala yapıştır. Bunu böyle getir. Bunu böyle getir. Bu böyle. Bu da böyle. Burası normal kısım. Burası da değişmesi gereken kısım. Şimdi bakıyorum. Ne vermişiz? Intensity birden küçükse gece demektir. O zaman kapatıyoruz. Şimdi test edelim. Ha, ben sorunu anlattıydım. Buradaki demin e, oyunun süresi başlayınca gerçek zamandaki sayımı yapan e, arkadaş sürekli ileriye gittiği için ben zamanı sıfırlayamıyorum. Zamanı sıfırlayamadığım için e, tick event yerine kendim bir zamanlayıcıyla hesaplama yapmaya çalışıyorum. Tick event sadece zamanlayıcıdan elde ettiklerimi oyuna yansıtmakla görevli. Burası henüz tam aşamada bitmiş değil çünkü saniyede bir kez e, işlem yapıyor ve bu gereksiz bir yani görüntü çirkinliğine sebep oluyor. Böyle yirmi dört saate kadar gidiyorum. yirmi dört saat bitince sıfırlatıyorum. <clears throat> Şimdi başlayacağız. Tabi saat gerçek dünya saatiyle uyumlu değil. Yani şu an sabah beş gözüküyor ama güneş tepede gördüğün gibi. Onu henüz tam olarak oturtmadık. Onu ayrıca oturtacağız. Şimdi ge- geri taraftan çıkıp devam edecek mi onu görmemiz lazım. Geliyor yavaş yavaş. Güzel. Takılma olmadan geçti. Şimdi bir şeyi yanlış yaptık gibi hissediyorum. Ee, şöyle yapacağız. Bunu sıfırla, bunu kapat. Buraya bir adet directional light getir. Buradaki directional light'ı, evet, yani güneş ışığını kendisini kodlasak ne olur ki? Ne kadar kötü olabilir? yüz seksen, yüz seksen eksi doksan. Şunları sıfırla. Bunun z'sini eksi bir yaparsam ne olur? Hiçbir şey olmadı. Muhteşem. Peki şu ikisini de eksi bir yaparsam ne olur? Hiçbir şey olmaz. Şahaneydi. Ee, o zaman şöyle yapacağız. Eski haline çevireceğiz. Çeviremiyorum. Tamam, ileri alalım.
Böyle yer değiştir bunları. Ee, şunu eksi yüz seksen yap. Ters döndü mü? Döndü. Burası doksandayken çalışıyor mu? Çalışıyor. sıfır, doksan, yüz seksen, üç yüz altmış aşağıdan dönüyor. İşte bu. Pırıl pırıl. Okey. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bu doksan, bu yüz seksen. Neredesin? Şuradasın. Güzel. doksan en tepedeydi demiştik. doksan en tepede ise aşağıya ne denk geliyor? Aşağıya iki yüz yetmiş denk geliyor. O zaman gecenin bir vakti iki yüz yetmiş oluyor. Yani şu. Gece yirmi dört. Gece on iki doksan oluyorsa, aa bir dakika. üç yüz altmış atması gerekiyor buranın. üç yüz altmış. Bunu sil. yirmi dört saatte üç yüz altmış atıyorsam yüz seksen tam şey olması gerekiyor. Ee, gece on ikinin yüz seksen olması gerekmekte. Ee, gece on iki yani şu yüz seksen olacaksa benim buradaki e, directional light'ı oynatmam gerekecek bir miktar. doksan yapacağım mesela. Okey, bu directional light doksan sa sıfır, yüz seksen, sıfır. Bu arkadaş da yüz seksen olacak. Sonra üç yüz altmışa gittiği zaman gece olacak.
Umarım oturtabilmişizdir. Test vakti. Ee, şimdi, şimdi şunun doğru çalışması lazım. Saat beşten değil dörtten küçükse ve yirmiden büyükse gece vaktiymiş gibi gözüksün. Test edelim. Sanırım bu sefer yaptık. Yapamamışız. Işık veriyor alttan çünkü. Güzel. Şimdi sıkıntı sanırım burada. Ee, aynı şey mi gidiyor? Evet. Sun, şey, sand time gidiyor. Ee, ne dedik? Saat dört. Saat dördün aşağısında ışık olmayacak. Yani şu. Ve yirminin yukarısında ışık olmayacak. Bir tane yeni key ekle. yirmi dört yap. Bir tane yeni key ekle. sıfır yap. sıfırın değerini bir ver. yirmi dördün değerini bir ver. Şimdi doğru çalışır diye düşünüyorum. Ee, hello yazısına artık ihtiyacım yok. Git buradan. Şu anda yazı olarak yazı olarak buraya ihtiyacımız var. Send time değerine. Şu an sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Saat altıya ihtiyacımız varmış. Yani şu altı olacak. Bu on sekiz olacak. Geldim. Bu altı, bu on sekiz. Çünkü tam şu ufuk kısmına altı ile on sekiz denk geliyor. Ama yine buralar yanlış çalışıyor. altı. Niye öyle olduk? bir yazdığı için mi acaba? Bekle. sıfır yap. Şunu da sıfır yap. Evet, birden dolayıymış. Birden dolayıymış. Relax. Güzel. Şimdi buna ihtiyacımız yok bunlara. Bunları sil. Bunu da sil madem ihtiyacımız yok. Geldik en güzel kısımlardan bir diğerine. Curve alt star intensity. Nasıl? Şahane değil mi? Buralardayken sıfır, Değil, pardon sıfır değil. Nokta beş. Nokta beş. Şuralardayken sıfır. Yani saat altıda nokta beş olacak diye gözüküyor. Yok, altıda sıfır olsun. on sekizde de sıfır olsun. Sonra giderek artsın. sıfır nokta beş. Ee, sonra şöyle gelelim. Saat birde de nokta beş olsun. Saat yirmi üçte de nokta beş olsun. Şöyle iki saat kadar rahat görülsün, sonra kaybolma durumu yaşasın. Nasıl? Şahane değil mi? Star Intensity Curve. Şimdi sırada yıldızları oturtmada geldim, getirdim. Get value dedim. Hover'ı buraya koydum. Bunu buraya koydum. Compile dedim. Geldim. Yıldızlarımız var. Şahane şahane yıldızlarımız. Bir anda yok olma mevzusu tabii ki şurayı bir yaptığımız için. Bunu nokta yirmi beş yapalım. Ufak bir yumuşak geçiş görürüz diye düşünüyorum. Yine tam olmadı elbette. Baksana takır takır geçiyor yine. Neyse. Bunu ayrıca hallederiz. <clears throat> Burayı yerleştirdik en azından. Onda problem yok. Buna ihtiyacım yok. Şunu şöyle getir. Şöyle bir çarpı koysam. Hayır, çarpı değil, bölü koysam. Değil mi? Bölü daha mantıklı olur sanırım. Mesela burası nokta yirmi beş ise bir bölü nokta yirmi beş. bir bölü sıfır virgül yirmi beş dört yapıyor. dört birden atlatıyor burayı yani. No. Çarpı yapalım. Çarpı yapalım. Tekrar hesap makinesine getir. Orayı mesela sıfır virgül yirmi beş dedik. bir çarpı sıfır virgül yirmi beş dedim. sıfır virgül yirmi beş artacak burası. Değil mi? Öyle çalışması lazım. Geldim. How long demiş. Bir dakika. birdeyken bakalım normal mi işliyor? Evet, normal işliyor. Şimdi bunu geldim. Nokta bir yaptım.
Okey, fena değil. Hiç fena değil. Yavaşlığını vermek için o zaman ne yapacağım? Bunu on yaparsam bunu düşürmem lazım yani. Bunu da nokta bir yaptım. Deminki gibi bir saniye sürmesi gerekiyor yani anladığım kadarıyla. Okey, hiç fena değil. bir bölü altmış. Bunu da bir yapıyorum. altmış F P S ile şu anda dönecek. Gayet makul gibi. Gibi gibi. Yani. Eee, şunu nokta beş yaparsak peki yavaşlığını bir görmek istiyorum. altmış F P S ile dönüyor, anladık da. Gerçek dünyadaki süresini elde edemiyoruz. O bir garanti şu anda. Ona yapabileceğim bir şey yok. Yerdeki ışıklar zor geliyor. <clears throat> Onu da hallederiz. Biraz daha uzatırız şeyi. Daha eklenecekler var bu arada. Aynı şekilde curve olarak hazırlanacak güneş ışığının rengi. Evet, güneş ışığının rengi de değiştirilecek. Ee, gerçi öbürlerinin rengini değiştirmeme gerek yok ya. Bu zaten otomatik yönetiliyor. Yani bunu siyah yapıyoruz. Bunu siyah yapıyoruz. Ee, oradaki döngüyü bu hallediyor. Otomatik olarak hesaplama atıyor şey için. Exponential fog için. Gece vakti renk geçişini yapabiliyoruz böylece.
Şimdi bunu sıfırda bıraktım. Bana bir zararı var mı peki görüntü olarak? Yani zaten bunun burada gözüküyor olması, bulutların bu şekilde ufukta gözükmesi çok rahatsız ediyordu beni. Onu düzeltmiş oldum şu anda aslında yanlışlıkla. Bakacağım. Bir dönsün. Yıldızlar da şeyde hoş duruyormuş. O çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Şimdi son olarak da şu Bloom Scale değerini nokta ikiye düşüreceğiz. Son bir kez daha bakacağım. Evet, çok daha iyi oldu şu anda. Geriye şey kaldı işte, dediğim gibi ışık, e, Directional Light'ın şöyle ufuğa yaklaştığı zaman hafif bir sarımsı ya da kızılımsı bir renk almasıyla e, muhtemel buradaki renk geçişleri çok daha güzel olur. Geriye bir tek o kaldı. Bir de işte birkaç tur daha atıp hata varsa onları çözmem gerekecek. Onun dışında da başka bir şey yok diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.